Canan Karatay'dan aşı itirafı. Hayatımda hiç olmadım. Sağlıklı beslenme konusundaki önemli açıklamalarıyla tanınan Profesör Doktor Canan Karatay, aşıların içinde bilmediğimiz 55 türlü farklı madde olduğunu ve en önemlisinin grafen maddesi olduğunu belirtti. Karatay, ayrıca, bugüne kadar hiç aşı olmadığını ve sağlıklı olduğunu ifade etti. Profesör Doktor Canan Karatay, hiç aşı olmadığını ve aşıların zararlarını açıkladı. Sağlıklı beslenme konusundaki açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen Profesör Doktor Canan Karatay, katıldığı bir televizyon programında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Aşıların içinde bilmediğimiz 55 türlü farklı madde var. Aşılarla ilgili ayrıntıların altını çizen Canan Karatay, aşıların içinde bilmediğimiz 55 türlü farklı madde var. Ancak en önemlisi grafen maddesi. Bir de virüsün diken proteini dediğimiz madde çok tehlikeli. İçinde çok şey var. Aşı aşı diye kıyameti kopardılar, bakın şu anda herkes hasta, diye konuştu. Ben hiç aşı olmadım. Bugüne kadar hiç aşı olmadığını da belirten Karatay, sözlerine şu şekilde devam etti, ben hiç aşı olmadım. Aşı bizim zamanımızda yoktu zaten. Bir tek aşı dahi olmadım. Ben hasta olmuyorum, sağlıklıyım. Üşütürsem de yalnızca ağrı olur. Üşütmekle hasta olunmaz. Virüs aldınız diye bir şey yok. Herkesin vücudunda milyonlarca virüs var. Ben yıllardan beri konuşuyorum, bağışıklığınızı güçlendirin, diyorum. Hasta olduğum zamanlar da oldu. Asistanken verem oldum, tüberküloz oldum. Tedavi oldum, aşılanmış oldum.